Kütüphane haftasını eğlenerek kutladı. Çocuklar oyun ve etkinliklerle moral buldu.
Çizdiler, boyadılar, bileklik yaptılar. Boylarından büyük çuvallara girip kıyasıya yarıştılar.
Eğlendik, çanta yaptık, slime'la oynadık, taç yaptık, güzeldi.
Edirne'de Kütüphane Haftası etkinliği deprem bölgesinden gelen çocuklar için düzenlendi. Uzunköprü K Y K yurdu balonlarla süslendi, masalar el işi malzemesiyle donatıldı.
Resim yapıyorlar, etkinlik yapıyorlar. Çocuklarla çok iyi ilgileniyorlar. Çok teşekkür ederiz.
Slime oynuyorum. Resim yapıyorum. Çok güzel şeyler var burada.
Gönüllü öğretmenler etkinlik boyunca çocuklarla yakından ilgilendi. Hem çocuklar hem de aileleri etkinlikten mutlu ayrıldı.